Kahramanmaraş merkezli yaşanan ve 10 ili etkileyen depremlerde evleri yıkılan vatandaşlar Mersin'e gelmeye devam ederken, depremzede vatandaşlar hem valilik hem de belediyelerin hazırladığı konaklama merkezlerinde kalmaya devam ediyor.
Ay duman da getirseydik duman.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yurdunda kalan vatandaşların da her türlü ihtiyaçları karşılanırken, özellikle çocukların bu şoku atlatması için çalışmalar yürütülüyor.
Hoş geldiniz.
Aa,
Burada rahat mısınız?
Rahatız. Allah razı olsun. Rahatız. Çalışanlardan, buranın insanlardan. Allah razı olsun.
Tabii çok büyük bir acı, büyük üzüntü elbette ki ülkemiz için, vatandaşlarımız için, hepimiz için. Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak depremin hemen ertesinde organizasyonlarımıza başladık. Ve alanlarımızı onların konaklamasını uygun şekilde sağlayacak hale getirmeyi organize ettik ve başardık. Şu anda gençlik kampımız, yurtlarımız, spor salonlarımız, hallerimiz, aynı zamanda Yenişehir'de bulunan fuar alanımız, Erdemli halimiz depremzede vatandaşlarımızın konaklaması için oluşturuldu. Yeni yerler de organize etmek noktasında hızlı çalışmalarımız var. Sabah kahvaltısı, öğle ve akşam yemeklerini depremzedelerimize sunuyoruz. Aynı zamanda ara öğünler, çocuklarımıza öğünler oluşturuyoruz. Bununla birlikte onların sıcak bir ortamda kalmalarını, işte temizlik ve hijyen koşullarına dikkat edilmesini organize ediyoruz. Duşlarıyla ve diğer çalışmalarımızla. Aynı zamanda giyeceklerini temin ediyoruz. Onların bu zor dönemi rahat bir ortamda geçirmelerini sağlamak üzere tüm çabalarımızı seferber ediyoruz. Şu ana kadar bu saydığım alanlarımızda 3800 depremzede vatandaşlarımız bizim misafirimiz. Onların en kısa zamanda acılarını hafifletmek bizim amacımız. Yeni yerlerin organizasyonuyla da Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak her koşulda onların yanında olacağımız için de bu çalışmaları yapmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi tüm depremzede vatandaşlarımıza kaybettiklerimize başsağlığı, hastalara acil şifalar dileyerek vatandaşlarımızı bağrımıza basıyoruz. Elimizden gelen tüm desteği de onlara sunuyoruz. Onların acısı büyük elbette ki. Yaşadıkları evlerini, ailelerinin fertlerini kaybettiler. Hiç kolay değil. Biz bu noktada bu hüzünlü anı biraz Dağıtabilmek için işte şu anda görüyorsunuz mesela yer saçlarını lüle lüle bizim mobil kuaförümüz burada. Biz bu alanlara getirerek bu araçlarımızı onların kişisel bakımlarının yapılmasına da hizmet veriyoruz. Bu yaşadıkları zor süreci onların en iyi şekilde geçirmelerini sağlamak, kafalarını dağıtmak üzerine de bu çalışmalarımız var. Çocuk alanları oluşturduk bu konaklama yerlerinde. Çocuklarımıza hizmet ediyoruz. Onlara bu alanların içerisinde oyuncaklarla, kitaplarla, kitap okuma alanları oluşturduk. Hem yetişkinlerimize hem çocuklarımıza kitap okumalarını sağlayarak kafalarını dağıtmalarını hedefliyoruz. Aynı zamanda çocuklarımıza sosyal aktiviteler yaptırarak güzel anlar yaşatmak istiyoruz. Biz biraz önce söylediğim gibi her konuştuğumuzda da vatandaşlarımızla her sohbetimizde de evet büyük bir şok ve büyük bir üzüntü var. Onu dağıtmak için de Mersin Büyükşehir Belediyesi, biz çok büyük bir aileyiz. Ve onları bağrımıza basıp bu çalışmaları yapıyor olmanın da büyük mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Devam edeceğiz.
Bina yıkılmadı, alt kolonlar falan sıvalarını götürdü.
Antakya'dasın değil mi?
Antakya'da. O gezdiğimiz, tozduğumuz köprü başı dediğimiz yerler.
Tamam.
Beşik gibi sallanıyordu böyle. Bina beşik gibi sallanıyordu bizim binalar. Hani en tehlikeli şey bizde oldu zaten deprem. Hani görsen yani akla fikre gelmeyecek bir şey oldu bizimki.
Ne yaptınız o an kalktıktan sonra?
Kalktıktan sonra bizi duvardan duvara vurdu deprem. Kalktık duvardan duvara vurdu. Yani oradan sonra biraz oldu, şey yaptı, ortalık şey yaptı, tekrar başladı. İkinci deprem başladı. Hani çok acı şey yaşadık. Hani o anda öldük zannettik hepimiz zaten. Hani ben duvara vurmalarının şeyi zaten hep felç oldum böyle. 8-10 gündür beri buradayız. Çok teşekkür ederiz. Allah'ım razı olsun, Allah'ım yormasın. Hani adamlar çok bize sevgi saygı gösterdiler, çok ilgi gösterdiler, sağ olsunlar. Allah'ım yormasın kendileri.
Şey,
Tamam.